Ben sana yandım da yandım. Kör oldum, sağır oldum, dilsiz oldum. Ben sana yandım da yandım. İmtihanımdır dedim. Baş eğdim, yaş ektim. İmtihanımdır dedim, ses etmedim. Her şeyim sandığım dünyaya meylettim. Yetim kaldım, öksüz kaldım. Sonra sonra anladım, hata ettim. Her şeyin kaynağı sendin, bana yine sen öğrettin. Dost meclislerinden geçtim. Şöhret basamaklarını seçtim. Nefsimi